Saatimiz 11.46 ve biraz da sanat diyelim, yaratıcı yazarlık çalışmalarından söz edeceğiz. Programın başında söylemiştik. Bir dernek çalışanı var şu anda, SosyalBen Derneği İzmir Şubesi sorumlusu Sibel Karaduman, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Ve ayrıca Aşık Veysel Görme Engelliler İlköğretim Okulu İngilizce öğretmeni Süheyla Karayalçın. Siz de hoş geldiniz Sayın Karayalçın.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Önce tabii SosyalBen dedik, SosyalBen Derneği. Belki derneği biz ekledik, bilmiyorum, dernek değil mi?
Hı hı. Evet, dernek statüsündeyiz.
Tamam. Öyleyse derneği hemen bir tanıyalım bakalım.
Evet, biz SosyalBen olarak şu an İstanbul merkezli bir derneğiz ve pek çok ilde artık şubelerimiz var. İlköğretim çağındaki çocukların akademik kariyerlerinin yanı sıra sosyal hayatlarına da artılar katmak için çalışıyoruz. Çocuklarla birlikte, tüm dezavantajlı çocuklarla birlikte atölyeler düzenliyoruz. İşte resim, tiyatro, yaratıcı yazarlık, yaratıcı drama, aklınıza gelebilecek her türlü sosyal faaliyetle ilgili atölyeler düzenliyoruz. Biz İzmir Şubesi olarak özellikle görme engelli bireylerle çalışmaya başladık. Şu an Aşık Veysel Görme Engelliler İlköğretim Okulu'ndaki çocuklarla birlikte yaratıcı yazarlık ve yaratıcı drama atölyeleri gerçekleştiriyoruz. Hani amacımız sadece çocukların bu akademik hayatlarının yanı sıra sosyalleşmelerini sağlamak istememizden kaynaklanıyor.
Evet. Peki nasıldır başvuru? Yani çok öğrenciniz var mı dernekte katılan o sosyal faaliyetlere?
Sosyal faaliyetlere katılan çok fazla öğrencimiz var. Şu an bizim hatta başka illerden de talepler geliyor. İşte Batman'dan, Yozgat'tan, Konya'dan da talepler var. İşte gelin bizimle birlikte de atölyeler yapın diye. Onun haricinde biz 30 kişilik gönüllü bir ekibiz. Hani gönüllü sayımız da yeterince fazla ve pek çok insan bu çocuklarla tanıştıktan sonra zaten bir şeyler yapmak istiyorlar. O yüzden giderek böyle çok büyüyoruz.
Evet.
Güzel, büyük bir aile oluyoruz.
Peki şimdi Aşık Veysel Görme Engelliler İlköğretim Okulu'yla böyle bir işbirliğine girince yaratıcı yazarlık ve yaratıcı drama çalışmaları ortaya çıktı. O zaman öğretmenimize soralım bakalım. Süheyla öğretmenimiz neler söyleyecek? Neden yaratıcı yazarlık ve yaratıcı drama çalışmaları?
Neden yaratıcı drama? İlk önce onu anlatayım ben size. Çünkü ben bunu deneyimledim ilk olarak. Kendi üzerimde yaratıcı dramanın çok iyi etkisi olduğunu düşündüğüm için bir yetişkin olarak bile bu kadar etkisi varsa çocukların da çok özgüvenlerini, kişilik gelişimlerini çok etkileyeceğini düşünerek bundan yola çıktık. Özellikle böyle bir sosyal faaliyet yapalım dedik. Yaratıcı yazarlığı da istedik ki çocuklarımız bir hikaye oluştursunlar. Aslında bu bizim düşüncemiz baştan beri hani eğitim sistemimizin bir tarafında eksik olan bir yanı vardı hep işte akademik başarı yanında sosyal faaliyetler yapsınlar. Hani sürekli test çözmek yerine çocuk biraz da düşünsün, bir şeyler yaratsın ve ortaya bir şeyler çıkartsın. Gerçekten büyük bir eksik, çocuklar test çözmekten hani cümle kuramayacak düzeye gelen çocuklar var. Özellikle kesinlikle yani
Facebook sayfalarında görüyoruz. O büyük çocukları da görüyoruz. Üniversite talebelerinin de nasıl cümle kuramadıklarını görüyoruz maalesef.
Sibel de bilir, biz atölyeye gittiğimiz zaman çocukları bilgisayarın başından kaldırıyoruz.
Evet. Evet.
Yani aynen dediğiniz gibi sahne.
Ama beklediğimizin çok üstünde çok mutlular. Çok iyi yansımalarını görüyoruz. Aslında bizim için de çok yeni bir süreç. Hani ilk denemelerimiz çok deneyimsel şeyler, böyle deneysel şeyler. Nasıl ilerliyor? Çocuklardan neler çıkar? Ne eksik? Neden çocuklar yaratıcı değiller? Neden yazamıyorlar? Ya da yaratıcı olup neden bir şey ortaya çıkartamıyorlar? Mesela onun üzerine düşünmeye çalışıyoruz bu aralar. Çocukların yaratıcılığını arttırmak için neler yapmalıyız? Bizde eksik ne var? Onların dünyalarını daha genişletemiyor muyuz acaba?
Hı hı.
Diye bunların eksiklerini görüp bu eksikleri kapatmaya çalışıyoruz. Özellikle de kitle görme engelli öğrenciler kitlesi olunca işiniz biraz daha zorlaşabiliyor. Çünkü yaşadığı hayat sadece duyduğundan ibaret ya da ailesinin ona verdiğinden ibaret ya da okulda yaşadığından ibaret. Hani bunun dışına çıkartabildiğimiz kadar çıkartmalıyız diye düşünüyoruz.
Evet.
Yaşadıklarını sadece mesela yazabiliyorlar şu anda. O kadar ilginç ki hani sizin çok sıradan dediğiniz şeyleri onlar bilmeyebiliyorlar. Hani çok bizim bunu bilmiyor mu dediğiniz çocuklar var ama o kadar sınırlı ki hayatları bazı yerde. Onu biraz da açmaya çalışıyoruz. Yaratıcı dramaya gelince çok güzel bir şey. Hem yetişkinler özellikle de çocuklar için. Daha ziyade aslında dersler için yaratıcı drama bir metot olarak kullanılır. Onun dışında da dediğim gibi başta özgüven arttırmak, kişisel gelişimi sağlamak için yaratıcı drama biçilmiş bir kaftan diye düşünüyorum ben. Tamamen çünkü çocuk orada ya da birey diyelim orada özgür. Olabildiğince özgür olduğu için bütün fikrini, düşüncesini, yapabildiği her şeyi sınırsızca ifade edebiliyor.
Peki ben şunu merak ettim şimdi, sohbetin başında dediniz ki ben önce kendi üzerimde denedim bunu dediniz.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir başlangıç yapmak lazım?
Nasıl denedim?
Şimdi ben şimdi eve gittim ve böyle bir şey denemek istiyorum. Nereden başlayabilirim acaba?
Şimdi ben nasıl başladım onu anlatayım.
Hı hı.
Çünkü siz mesela gidip bir yaratıcı drama eğitim kursuna başvurup bu eğitimi alabilirsiniz.
Evet, evet.
Ama ben nasıl başladım? Ben böyle başlayamıyorum bir engelli olarak. Çünkü yaratıcı drama eğitimleri, atölyeleri çok hareketli olduğu için bazı merkezler bizi kabul etmeyebiliyor. Bunun farklı çözümleri bulunabilir. Belki görme engelliler ya da engelliler için ayrı gruplar oluşturulabilir. Ama ben bundan 4-5 yıl önce ayrıca Türk Kızılay'ı gönüllüsüyüm.
Hı hı.
Kızılay'da yapılan engelli projeler sayesinde ben bu yaratıcı dramaya ilk olarak katıldım.
Evet.
Ama dediğim gibi hani burada böyle rahat konuşabiliyorsam yaratıcı dramanın etkisi diyebilirim. Hani çünkü inanılmaz özgüven aşıladı bana. O sayede, proje sayesinde yaratıcı drama eğitimlerine katıldım. Ama dediğim gibi oradaki grubumuz sadece engellilerden oluşuyordu. İyi bir yaratıcı drama liderimiz vardı.
Böyle başladı ve devam etti. Hep istedim ki çocuklarımız da benim gibi, hani onlar daha erken faydalanırlarsa bundan hayatlarına çok daha güzel etkileri olur. O yüzden böyle bir şey yapalım dedik başlangıç olarak.
Ne güzel. Peki çocukların yaklaşımı nasıl? Süheyla Hanım mı cevaplamak ister?
Ben birkaç cümle söyleyeyim.
Hı hı, lütfen.
Şimdi çocuklar yaratıcı drama dendiği zaman acaba ne yapacağız öğretmenim, yaratıcı drama ne ki dediler.
İşte az önce ben de size ne yapacağız öğretmenim?
Evet.
<laughs>
Aslında şey sandılar, bu ders mi öğretmenim? Ne yapacağız gelip? Ben sadece şey dedim. Gelin görün atölyeyi, sevmezseniz katılmayın. Geldiler, baktılar ki özgür bir ortam, oyun oynadıkları, her şeyin oyunla öğretildiği bir ortam. Çok sevdiler ve çok severek, isteyerek katılıyor hepsi. Kesinlikle. Derslere ne etkisi oluyor? Yavaş yavaş bunu tabii ki görmeye başladık. Daha kolay kendini ifade ediyor, daha rahat ifade ediyor. Farklı fikirler ortaya çıkarıyor. Hani şey kalmıyor artık. Fikrimi söylersem ya da cevap verirsem gülünür bana ya da çekinirim, konuşmayayım, susayım.
Zaten işte bu özgüvensizliği de bir anlamda aşacaklar bununla, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Yaratıcı dramayla birlikte. Çünkü orada eğleniyor çocuk. Hani şey kaygısı yok, bana gülerler kaygısı yok. Çünkü herkes birbirine gülüyor ya da eğleniyor. Orada eğlenmek için, not almak için orada değil. Tamamen işte Ali olmak için, Zeynep olmak için, Gizem olmak için orada. Tamamen kendiyle baş başa ve belki de birazcık çocukluğunu yaşadığı için, hani yetişkin de olsa birey. Ben ilk atölyeme gittiğim zaman bize yaratıcı drama liderimiz herkes etiketinden sıyrılsın dedi. Ben o zaman Süheyla oldum. Hani işte o zaman tamamen sınırlar kalkıyor ve rahatlıyorsunuz. O kaygı kalmıyor ortada.
Evet, harika bir şey bu.
Kesinlikle.
Ve ilerlemede gösteriyorlardır mutlaka, değil mi? Ben şeyi sormak istiyorum, Sibel Hanım'a sormak istiyorum. Yani farklı bir çalışma yaptınız bugüne kadar yaptığınız çalışma atölyelerin haricinde.
Hı hı. Hı hı.
Siz neler gözlemlediniz çocuklarda?
Kesinlikle tamamen farklı. Bizim çalıştığımız çocuklar sadece görme engelli değil, aynı zamanda orada yatılı da kaldıkları için ve burası bölge okulu olduğu için çevre köylerden gelen çocuklar.
Evet.
Aynı zamanda ekonomik anlamda da dezavantajları var.
Evet.
Hani kesinlikle diğer dezavantajlı çocuklarla çalışırken hani en azından bir şeyleri deneyimlemeseler bile televizyondan görüyorlar, izliyorlar, işte kitaplardan bir şeyleri öğreniyorlar.
Onlar için de çok son derece önemli. Evet.
Bir şekilde o dünyaya bakabiliyorlar, sınırlarını biraz daha genişletebiliyorlar. Ama biz çocuğumuza işte yaz temasıyla ilgili bir şey anlatmaya çalıştığımız zaman hiçbir şekilde denize yaklaştıramıyoruz. Yani denizden bahset, işte deniz sesleri çıkaralım dediğimiz zaman Biz yazın tarlaya gidiyoruz, işte tarlada koyun gidiyoruz diyen çocuklar bunlar.
Hı hı.
Veya bir vapur sesi çıkarmalarını istediğimiz zaman biz hiç vapura binmedik. Hani vapur nasıl ses çıkarır, işte ha orada çay da mı içilir falan diyen çocuklar. O yüzden biz yaratıcı drama ile birlikte bunların hepsini çocuklarla deneyimliyoruz. Yani elbet belki onları alıp denize götüremiyoruz, belki bir vapura bindiremiyoruz şu an için.
Peki nasıl deneyimliyorsunuz öyleyse?
Ama hep birlikte işte bir zaten ses tiyatrosu hazırlıyoruz biz. Hepsinin seslerini çıkarmaya çalışıyoruz. Hani tamamen gözlerinizi kapattığınız zaman böyle kendinizi denizde hissedeceğiniz bir ortam oluşturuyoruz. Sadece çocuklarla birlikte veya işte vapur sesini, inşaat sesini, herhangi bir yerin içinde oluyoruz o sırada drama derslerimizde.
Evet.
Hani bu şekilde çocukları deneyimletiyoruz. Bir şeyler aşılamaya çalışıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Aslında ses tiyatrosu dediğimizde çok yeni bir kavram bizim için de. Hani o radyo tiyatrolarında dinlediklerimizden farklı olarak mesela teknik ses değil de kendi çocuklar kendi vücutlarını, doğal şeyleri kullanarak, ritim aletlerini kullanarak o sesleri yaratmaya çalışıyorlar. Bulmak zorundalar. Ama tabii ki yaşadığı dünyayla sınırlı bu. Sibel'in dediği gibi çocuk denizi bilmeyince dalga sesini de bilmiyor.
Tabii, tabii.
Aslında şey anlamında birçok çocuğun ulaşabildiği televizyon, bilgisayar vesaire her şeye ulaşabiliyorlar ama bunu doğru kullanmadıkları için belki de hani tecrübeleri kısıtlı.
Evet, evet. Evet, yol ya da yöntem bilmedikleri için belki de.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi gösteri de olacak. Gösteriden bahsedelim mi? Ne zaman olacak? Nerede olacak? Nasıl bir gösteri olacak?
Gösterimiz çok güzel olacak.
Evet,
Çok farklı
<laughs>
gösterimiz için çok heyecanlıyız kesinlikle.
olacak. Evet.
9-10 Mayıs'ta Adnan Saygun'da bir ses tiyatrosu, ses performansı sahnelemek istiyoruz. Ve gelen herkese kapıda siyah göz bantları verip seyircilerimizden bizi izlemelerini değil, biz oyunu sahnelerken bizi dinlemelerini isteyeceğimiz bir oyun olacak bu. Ya biz çok heyecanlıyız. Daha önce bu yapıldı mı onu da çok bilmiyoruz veya adı ses tiyatrosu mu onu da bilmiyoruz ama biz dedik ki böyle
Bilmiyoruz.
Olsun, siz adını koymuşsunuz yani.
olsun. Evet, böyle olsun.
Evet, evet.
Ve
Gelen herkes dinlesin. Bizim çocuklarımızın gözünden bir tiyatro izlesinler istedik.
Evet.
senaryomuzu da çocuklarımız yaratıcı yazarlık kursunda oluşturuyorlar.
Ah, harika.
Evet.
9-10 Mayıs'ta Adnan Saygun, inşallah bir yer değişikliği
Evet.
Olmaz.
Evet, umuyoruz.
olmazsa. Peki bunu duyurabileceğiniz herhalde derneğin bir iletişim sayfası vardır.
Hı hı. Sosyalben.com'dan veya Facebook'tan SosyalBen İzmir'den, Twitter'dan SosyalBen İzmir'den bizi kesinlikle takip edebilirler, bize ulaşabilirler.
Evet. Biz size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür
Çok teşekkür
Başarılar
ediyoruz.
ediyoruz.
diliyoruz. Çok güzel
Çok sağ olun.
Sağ olun.
gerçekten yaptığınız şeyler. İnşallah daha çok, pek çok çocuğa ulaşır.
İnşallah, inşallah ulaşacağız.
Süheyla Hanım, çok teşekkürler katıldığınız için ve Sibel Karaduman, size de çok
Ben teşekkür ederim. Sağ olun vakit ayırdığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyoruz. Sevgili dinleyenler, son konuklarımız SosyalBen Derneği İzmir Şubesi sorumlusu Sibel Karaduman ve Aşık Veysel Görme Engelliler İlköğretim Okulu İngilizce öğretmeni Süheyla Karayalçın'dı. Ve artık programımızın sonuna geldik.
Diyoruz ki her zaman olduğu gibi her ev bir başka masalı barındırır içinde. Her insan bir başka öyküyü. O evlerdeki bilmece dolu yaşamları bilmeden, o insanların iç dünyalarını hissetmeden birbirimizi anladığımız kararına varamayız. Taze umutlarla dolu yarınlar dileğiyle sona erdiriyoruz programımızı. Esra İlkkurşun ve Deniz Dökmeci hazırladı Biz de Varız'ı. Teknik yönetimde Erkan Gökçeli ve Zemin Coşkun görev aldı. İşaret dili tercümanımız Volkan Yılmaz ve spikeriniz ben Füsun Ünsal. Haftaya biz yine buradayız, bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Ortopedik engelliyim. Gerçek özür bedende değil düşüncededir.
2000 yılından beri kas hastasıyım. Daha rahat çalışma ortamı sağlanması gerektiğini düşünüyorum.
Yatağımı kendim yapıyorum. Sofra hazırlıyorum. Tabak koyuyorum. Çay yapıyorum.
Gelişim geriliği yaşayan çocukların eğitilebileceğine kesinlikle inanıyorum.
Biz de varız.